Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Shadow Fight iki oynuyoruz. Öyle oyuna girilmesini bekliyoruz hemen biraz. Oyun oyuna girildi arkadaşlar. Ee, Shadow Fight ikinin hilelisini oynuyoruz. Ee, şey olarak hileli. Para ve elmas olarak hileli oynuyoruz. Şimdi arkadaş arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Şu sesi kıstım. Gelelim. Kavgaya kavga edelim. Kolaymış. Ha, çok basit bunlar. Jester. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arka, altında turuncu şey olan benim. Ben gölgeyim arkadaşlar. Canımı indirdi. Aa, İkinci tur var bu oyunda bir de. Bu tur belki yenilmiş olabilirim. Diğer tur hesabını verebilirim. Ya vursana, vurmuyor ki. He, ben yanlış yere basıyorum. Uy, öldürdüm. İkinci tur hesabını veririm demiştim, işte budur. Şimdi üçüncü tur başla. Hop hoppa hoppa. Hop hop, gel gel. Gelsene. Gel. Ben de hareket etmiyormuşum. Niye vurmuyor diyordum ya. Ne yapıyorum? Hop. Ya. Yes be. Yendik. Yo win. Win. Yendik. Bu şeyde bazı haritalar uyanıyor. Yıllar önce olan öykümüzü sana anlatayım. Daha eski yaralar bu ne?
Eski yaralar. Bakalım bir. Bir zamanlar ülkem vahim bir sıkıntı yaşayan yerli bir lord ile tanıştım. Prens, yardım edin, bu insanlar beni öldürmek istiyor. Tamam. Prensi dinleme yaşlı adam, o delirdi. Kendine zarar vermeden önce masajlarını eve götürüyoruz. Yardımına ihtiyaç yok, tamam. Gerçekten mi bu? Ben görünen canileri çevreli korkmuş bir, bir adam bir, bir şeyler bana prensin doğru söylediğini gösteriyor. Ondan uzak dur. Ha? Ne istersen yap, bana konuşunca para vermiyorlar. İki baş daha fazla para demektir. Kalayın şunu. Dövmelerimi sevdiniz mi? Yo, sevmedim. Ne alaka? Doğduğum yerde en güçlüler kanırlar. Sen de yakında bu resmin bir parçası olacaksın. Yo, olmak istemiyorum. Neyse. Başlıyoruz. Kıvılcım. Onu yapıyoruz. Yenerim mi ya ben bunu? Ben bunu yenerim. Hadi ya, bir başlamadı. Ha, başlıyor. Biz senseyiz. Altında turuncu şey olan yine. Uuu. Çocuğum. Uf. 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 Hadi ya seni. Öldü bile. Hoppa. Başlıyoruz. Oo. Oh oh hop. Baban yengemsinden ay sözleriyle. Of. Ya yeter. Çocuğum. Ya Kıvılcım bak. Kıvılcım diye birisine ikinci tur yenildim ya. Üçüncü tur haddini bildireceğiz bunu.
Ya adama bir hasarı zar zor verdim. Ya. Uuu. Bak geriden geliyorum. Adam ol kıvılcım. Geriden seni öldürmek için çabalıyor. Aa, ama bu uzaktan bir şey atabiliyor. Oo. Ah. Ya ama önce uzaktan şey atmayla yeniyor ve ben böyle e, aşağı ittiriyorum, hala ittirmiyor ya. Üf, tamam ya. Hat sensin. Hatırlarım çok belirsin. Sanırım o dövüşü ben kazanmıştım. Tamam. Ee, şimdi geldik buraya. Başka bir şey alabiliyoruz mu? Zırh geliştirme zamanın geldiğini düşünmüyor musun? Ay evet, o zaman zırhı geliştirelim. Zaten sınırsız şey. Hadi iptal edelim, şunu da alalım. Bunu böyle alalım. Sonra gelelim. Şunu alalım. Yok, bunu alamıyoruz. Buraya gelelim. Allah, yanlış buraya gelmiş. Şurada bizim dövüş yerimiz. E, bununla ben kavga yapmıştım. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok ol, olmaya hazır ol küçük adam Tuğla. Sen bana küçük adam mı diyorsun? Benim bunda hilelisi olmadan sonuncu yerdeydim. Gerçekten. Bak adam ol Tuğla. Pro modumu açarım, seni bir yenerim. İstersem açarım bak. İstersem açarım. Açıyorum la. Sen istedin. Açıyorum. Yine turunculu benim ismim benim gölge. Herkes de ismi gölge de yani her giren bot olmayanları. Ya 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 bu çok fazla vuruyor ya. Ya bu çok fazla vuruyor ama. Ah. Ya bu çok fazla vuruyor. Ah be. Ama çok fazla vuruyordu bu ya. Tuğla.
Hop hop. Combo usta ustadı. Combo yapmışım. Aa, gölge. Dayana, dayanacağım. Yenildim sayılır. Yenildim. Yok, yenildim. Bu çok şeymiş. İyi oynuyormuş gerçekten, yok. Bunda da yenildim. Tamam. Korkuyorum, daha iyi bir ekipman olmadan tuğla kıramazsın. Daha iyi silah ve zırh almak için turnuvaya katıl. Jetonları topla yapabilirsin. Vay. Turnuva nerede? Ya şimdi turnuvaya başladık. İlk olaydan başlıyoruz. Iron diye birisiyle başladık. Hadi bakayım. Şimdi devam. Başlıyoruz. Devam. Ah. Ya bir can, çok az canımı götürdü adam. Ben onun ne kadar canını götürüyorum bak. Bak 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 ne yaptım bak. İron'un canına bakın arkadaşlar, ne yaptım İron'u. Ben hardaymışım. Hoppa. Pardon. Hop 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 hop. Ah be. Oo. E, o kadar canını beni yeneceğini mi düşünüyorum? Ben hardım hard. Öyle kazanıyoruz ve düelloya her dört saatte bir girilebilir. Düellolarda size verilen ekipmanları manları kullanmak zorundasınız. Tamam, düello nerede? Buradaymış. Kavga edelim bir. Ninja. Aa, Ninja'yı ben biliyorum. Ninja'yla kavga ediyoruz. Ben Ninja'yı yenerim ya. Ben yenmişim ta bunları. Çok eskiden. Ama artık eskiki gibi olamıyorum nasılsa. Artık bu gücüm gitti. Şu turunculu benim arkadaşlar. Turuncu şeyler. Ya. Hop. Uy. Hop. Yapamadım. Hop yapamadım. Hoppa. Adam da hard, ben de hardım. Aa. Gel gelsene ya.
Ya ama vurmuyor ki. Ay vurdu. Heh, tamam. İşte kazanırım. Başladık. Hop ikinci yarı. Da, da yenersem maç bitiyor. Üç tane combo yapmışım. Hayat hit diye bir şey yapmış. Dün dün dün. Adam yumruğu. Aa, adam silahını düşürmüş. O yüzden kolayca yenebilirim adamı. iki yüz elli şey, onları okumama gerek yok zaten. Ee, kolay. Ilgın. Kitlenmiş. Yolla kitlenmiş. Ee, biz bir turnuva ya da L N X oynayak. L N X oynayak. Ya bu çok zordu ya. Benim de bıçağım falan öyle olsa ben de yenerim. Ama işte yapamıyorum. Normalde ileri de. Seviyem de çok fazla olursa bundan bile daha güçlü olurum. Buna tek bile atabilirim. Pençeliyim ben. Üç, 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 üç. Oha, benim canıma iki saniyede çok az indirdi. Ben de az önce kolayca indirmiştim de. Zoru dayandım az önce ben. Üç. Aa, adamın canının inmesine bak. Oo, combo yaptım. Dörtlü combo yaptım. Adam ama combo yapmama bile izin vermedi ya. Yani. Oo, adam çok güzel vurdu. Hop. Ya buna illa yenileceğimi biliyordum. Ben direkt çıkmayayım ya da merak edenler olabilir. Ya da yenerim. Bak şuraya sıkıştırıp dövsem iş bitecek. Ha ha, o ne be? Hop. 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 Oho, adam kafama yapıştırdı ama neyse. Üf, bunda yenildik. Tamama basıyoruz. Ben bir turnuva yapayım. Kolay zaten. Tonla yapacağım. Tonlu ben sanki hatırlıyor gibiyim ama tam çıkaramadım. Neyse. <coughs> Arkadaşlar bu arada bu turdan sonra video bitecek. Bunun bölümleri gelir.
Telefonu buldukça ve bunu oynamak istedikçe gelir. Zaten telefonu hem bulamıyorum. Bu babamın eski telefonu zaten. O sırdı. Gel gel öldür, öldüreceğim mi? Gel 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 güzelim. Hadi tekmeyle öldür. Hmm, tekmeyle öldürdüm işte budur. Diğer turda tekmeyle öldüreyim ve üf üf. Direkt tüm hepsini tekmeyle öldüreyim. Olacak mı? Öyle bir şey oluyor. Ol, yapabileceğim mi? Olur da yapabileceğim mi? Al sana. Ay. Ya, uuu, bir geçirdim. Bu tur normal sayılmaz bana göre. Çünkü sadece tekmeyle deniyorum ya yenebileceğim mi diye. Ah. Hadi ya. Hadi. Hadi tekmeyle yeneceğim. Tekmeyle yeneceğim. Tekmeyle yeneceğim. Tekmeyle yendim. Sadece tekme kullandım. Bu benim için bir başarıdır. Yes be. Üç şey attı tam sonra. Hemen zırhlı geliştirme zamanı geldiğini düşünmüyor musun? Tamam. Tamam. Dört bu. Üç. Dört. Bunu alalım. Koni şapka. Altını alalım. Hoppa. Hop. Bunu alacağız. Hoppa. Yok bu değil, bu değil, bunu aldım. Sıra kılıçta kaldı. Ah, kılıçtan da şunu alalım. Ve bununla da bir tur oynayalım, videoyu bitirelim. Turnuva oynayalım de yine. Şöyle. Ben gölgeyim. Şimdi maç başla artık. Tamam. Ben bir. Yine hepsini tekmeyle deneyeceğim. Aa, adamın tekmeyle canı çok fazla gidiyormuş. İkinci turda kılıçla oynayacağım. Direkt yeneceğim. Ondan sonra üçüncü tur ayakla oynayacağım ve yeneceğim. Baksana ayakla adam bana çok az can vurdu. Ben ayakla ona ne yapıyorum? Baksana ayakla canını şu kadar bıraktım. Yani tekmeyle.
Aa, öleceksin mi? Gel gel. Güzelim. Hoppa, böyle yaparız. Şimdi bilerek yenilme zamanı geldi ama yine de oynayacağım ama bir ne kadar canı gidiyor diye bakacağım. Bir bakayım. Çok gidiyormuş. Vur. Vur. Bir şey yapmayacağım. Vur. Hadi vursana. Evladım sen ne yapıyorsun? Vur. Vur. Anca bununla canım çok az. Uç, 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 uç. Hadi vur vur vur. Vur yoksa ben seni öldüreceğim bak. Tamam, ben seni öldürüyorum. Ben seni öldürüyorum evladım. Gel. Gel gel. Hoppa. Hop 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 hop. Niye çok az vuruyor ya? Ha şimdi fazla burada. Az önce sıyırdı. Heh. İşte budur. Birkaç jeton kazanmanın başka bir yolunu daha biliyorum. Hayatta kalma dövüşünde birçok rakibe karşı dövüşürsün bir deneyi var. Ne kadar çok rakip o kadar büyük ödül. Tamam. Her silahın becerisini yükseltebilen demirci biliyor. Yükselt butonunu kullanmazsa. Bir bakalım. Bundan sonra şey yapalım. Videoyu bitir. Yükselt. Aa, yükseltilmiş, yükseltilmiş, yükseltilmiş. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da herkese bay bay.